Futbol Gündem yirmi bir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Amedspor'la alakalı son güncel gelişmeleri sizlerle paylaşalım. Stadyumda zemin çalışmalarında sona gelindi. Son gelen görüntülerde zeminin gayet iyi olduğu görülüyor. Hani ilk, ilk hafta, ikinci haftadaki Erzurumspor maçına yetiştirilmesi bekleniyor ve yetiştirilecek inşallah. Bu konuda bir sıkıntı yok. Ee, sizlerden ricamız kanalımıza abone olup e, bize destek olmanız. E, tabii bu bizi mutlu edecektir. E, amatör olarak başladığımız e, bu yolculuğumuz devam ediyor. Kısa kısa e, Amedspor'la alakalı son gelişmeleri sizlerle paylaşalım. Amedspor'un e, son satılan e, güncel Passolig sayısı bin üç yüz otuz altı olarak kayda geçti. E, transferde ise e, biliyorsunuz Barış Karabıyık abimizin e, paylaşımından sonra e, gündeme gelen Cenk Tosun transferi e, yani gündeme gelmişti. Yani kendisiyle bir görüşme sağlandı. E, artık e, görüşmelerden e, görüşmelerde Cenk Tosun yani olumlu ve olumsuz bir e, cevap vermedi henüz e, Amedspor'a. Kendisi şu an otuz dört yaşında, Fenerbahçe'de hani kadroya girmekte zorlanıyor. Hani yakın çevreden aldığımız bilgilere göre Çin'den de kendisine bir teklif var. Ee, tabii yabancı futbolcuların e, eldeki yabancı futbolcuların e, elden çıkarılmamasından dolayı e, maalesef e, rota yerli oyunculara döndü bir kısım. E, faydalı olur mu? Tabii ki olur. Ligi bilen e, hani bitirici bir oyuncu Cenk Tosun. Yani olur mu derseniz vallahi açıkçası e, bu transfer biraz zor gözüküyor. Yani zor bir transfer arkadaşlar. Mesela Çin'den e, sosyal medyadan aldığımız bilgilere göre Çin'den bir buçuk milyondan fazla teklif aldığı e, belirtiliyor. Tabi verilir mi o da ayrı bir bu muamma. E, iş transferde biliyorsunuz e, Adekanye ile e, yollar ayrılmıştı. Gitti geldi. E, daha sonra tekrardan yollar e, ayrıldı ki resmi sayfadan da paylaşım yapıldı. E, Önce Manisa Futbol Kulübü'ne gittiği söylendi. Henüz resmi bir anlaşma yapılmadı. Ee, sonra Keçiören'e gitti falan haberleri basına çıktı. Bakalım yolu bahtı açık olsun. Ee, peki öbür e, Enzo Crivelli ile ilgili de bir gelişme var. Artık menajeriyle bir sorun mu çıktı? Çıktı. Hani ben e, açıkçası bu transferi de biraz zor görüyorum. E, maddi yönden biraz sıkıntılar var Enzo Crivelli'de. Ee, yani henüz bize gelen e, sosyal medyaya düşen e, transferle alakalı bir durum yok, söz konusu değil. Ee, biliyorsunuz e, gündemi meşgul eden e, Maca, Maccabi Hayfalı e, Sabadia transferi e, bittiğine dair bilgiler geliyor. E, tabii e, kendisi UEFA Avrupa Ligi'nde gerçekten e, bu videoyu sabah atacağız. Dün akşam gerçekten güzel bir gol attı. Hakikaten klasına yakışır bir şekilde. Amedspor'la e, dijital sözleşme imzaladığı belirtildi. Cumartesi günü e, Diyarbakır'da olması bekleniyor. Yani e, faydalı olabilecek bir oyuncu. Bakalım on numara pozisyonda kendisi forma giyiyor. E, hazır bir oyuncu olması en azından Amedspor'umuz için e, bir büyük bir avantaj olacak. Bunu da buradan belirtelim. Ee, yaşı da en azından orta seviyelerde bir oyuncu. Ee, kendisi geçen sezon e, on dokuz gol katkısı var, vermişti. Ee, bakalım e, gelişmeler olursa e, tabii Dia Saba ile alakalı sizinle paylaş, seve seve paylaşırız. E, fotoğrafları görüyorsunuz. Yani on numara pozisyonunda oynayan bir oyuncu. Ee, bakalım e, İsrail Ligi'nden gelme. E, daha önce ülkemize Sivasspor Sivasspor'da da forma giymişti. Bu konuda herhangi bir gelişme de olursa sizinle seve seve paylaşırız. E, Amedspor'un e, şu an e, nokta beş transfere ihtiyacı var. Şu gördüğünüz tablodaki bölgede bölgelere transfer gerekiyor. E, Mehmet Altıparmak'ın e, Alberk'ten memnun olmadığı belirtildi. Tabii mevcut e, kadroda German'ın da e, hani şu an belirsiz olduğunu belirtelim. Hani German'ın e, gelmesiyle beraber de yani şu an en az üç beş transfer yapılması gerekiyor. Tabii yabancılardan dolayı şu an e, eli kolu bağlı biraz. E, tabii N'Koulou e, ve Laurenço'nun e, kulüple anlaşarak e, yollarını ayırmak üzere olduğu bilgisi de paylaşılıyor sosyal medyadan. Yani bakalım e, artık e, pürüz çıkar mı, ödemelerde bir sıkıntı olur mu, olmaz mı? E, resmi açıklama gelir. E, biliyorsunuz e, Amedspor'un e, Bolu kampı sona erdi. E, genç oyuncular e, dört beş tane genç oyuncumuz e, A takıma yükseldi. Takım e, ayın dördüne kadar izinli olduğu belirtildi. E, bakalım e, Mehmet Hoca da dün akşam yaptığı açıklamalarda e, birkaç transferin elden kaçtığını belirtmişti. E, yani gizli hani medyaya sızan haberlerden dolayı bunu belirtmişti. Mehmet Altıparmak Hoca e, yani açıkçası bazı futbolcuları kampta be, hani performansından memnun olmadığını belirtelim. Mesela Poco gibi, e, Traore gibi oyunculardan e, memnun olmadığını belirtelim buradan. E, genç oyuncularımızdan Ozan Suncak e, Mardin Spor'a e, kiralandı. E, resmi sözleşme imzalandıktan sonra e, kendisi Mardin Spor e, idmanlarına çıktı. E, umarız geliş orada gelişimini tamamlayıp Amedspor'umuza e, uzun yıllar e, hizmet, hizmet etmeye devam edecek. E, yerel basına düşen haberleri paylaşalım size. Kayserisporlu on numara pozisyonda oynayan Mehdi Burabi e, ismi Kayseri basınında e, çıkmıştı. Yani açıkçası e, Sabadia transferinin yüzde doksan dokuz e, olmasından dolayı yani zor bir transfer. Öbür forvet pozisyonda oynayan Sivassporlu Koita'nın da İstanbul'a getirilerek e, görüşme sağlandığını e, haberleri geldi, basına düştü. E, kendisini sağlık kontrollerinde sakatlığından dolayı Amedspor'umuzun e, vazgeçtiğine dair e, bilgiler de geldi. E, hani kendisinden vazgeçildi. Yani şu anlık durumu. Tabii gün içinde e, çeşit çeşit isimler var. Yani Igalo gibi e, Nijeryalı, kendisi otuz altı yaşında, e, Suudi Arabistan Ligi'nde El Vahda takımında forma giriyor, giyiyordu yanlış değilsem. E, bugünlük bizden bu kadar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.